Herkese selamlar. Aslında bunun kapanış videosu olması gerekiyordu. Ama direkt videoları çekmeye başladığım için bunu videonun başına koyacağım. Uzun zamandır yapmayı istediğim bir günlük eee, bir kaçış yapmak istiyordum Cezayir'den. Sessiz bir noktaya güzel bir gün geçirmek istiyordum. Eee, arkadaşlarımın önerisiyle bir nokta buldum. Dağ başında gayet güzel bir yer. Uzun zamandır da aslında buraya gelmeyi düşünüyordum. Ardından yine çok beğendiğim restoranda çok güzel bir yemek yedim. Restoranı izlemeni, izlemenizi muhakkak öneririm. Çok çok güzel. Ee, dağın olduğu nokta Atlas e, Sıra Dağları'nın bir bölümü. Ee, Blida şehrinin kıyısında. Ayrıca Medea şehrinin de kıyısında. Yani Blida, Medea ve Tipasa şehrinin e, tam ortasında kalıyor gittiğim yer. Şehirlerinin tam ortasında kalıyor gittiğim yer. Ee, baya baya güzel bir nokta. Tamamen yeşillikli. Umarım sizin de hoşunuza gider. Bir kaçış günümü sizinle bu şekilde paylaşmak istedim. Şimdiden herkese iyi seyirler, teşekkürler. Tamesguida yolundayız. Bugün bir doğa seyahati yapıyoruz. Yeni yerler keşfetmeye çalışıyoruz. Bu keşif sırasında gördüklerimi de sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Burada bir demir yolu var. Artık burada kullanılmıyor büyük bir ihtimal. Yarısı kapanmış. Yarısı da devam ediyor bu şekilde. Yani şu anda ilk başlangıç. Daha tırmanmaya başlamadık bile doğru düzgün. Bayağı güzel bir yer. Aşağıdan bir yerden su sesi geliyor şuradan. İnsanın şu yeşilliğe doğru dalıp gidesi geliyor. O kadar güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, askeri çevirme yapabilir. Dikkat edin. Çekme beni diyor.
Timizgida Gölü burası. Cezayir merkeze bir buçuk saat uzaklıkta. Yani biz daha güzel bir yer bekliyorduk ama göl falan kurumuş. Aslında aşağısı çamur olmuş. Herkes çoluğuyla çocuğuyla gelmiş. Kafa dinleriz diye geldik ama ee, çok kafa dinlenecek bir ortam değil ama en azından göstermek istedim. Ama yol olarak yol üzerinde çok çok güzel yerler var. Oturup sandalyenizi koyup çayınızı çorbanızı içebileceğiniz. Tabii çayınızı çorbanızı yanınızda getirmeniz gerekiyor. Burayı da yine de bir çekmek istedim. Belki hafta içi gelindiğinde veya biraz kış bastırdığında, daha sulak olduğunda veya ilkbahar döneminde çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Ama bu kadar çoluğun çocuğun sesin arasında. Bir de dağ başına otopark yapmışlar, para istiyorlar. Hiç para vermeyin. Gidin iki adım yolun kenarına çekin. Şurada bir yere çekin, para vermeyin. Resmi bir yer değil çünkü. Evet, harika bir manzara var Akdeniz'e karşı. Evet, kapalı pizzamız. Bu da Cezayir'de sabahları çok tüketilen bir şey. Bizdeki poğaça, açma, simit gibi. Kapalı pizza, Türk iş çay ve güzel dağın başında orman manzarası ile birlikte. Aslında çok daha güzel ağaçlar altında yerler var ama e, biz biraz korkuyoruz köpekten, domuzdan, ıvırdan, zıvırdan. O yüzden açıkta durmayı tercih ettik. Ee, biraz bu dağlardan bahsetmek istiyorum size. Ee, Tamesguida Dağları burası. Burası tam Medea şehrinin sınırı. Yani şuralarda bir yerde ve Tipasa başlıyor. Şurası Tipasa, denizin o tarafı, yemek yemeye gideceğiz. Şurada yüksek binaları gördüğünüz yer, orası da başkent. Hatta bilmiyorum, liman gibi görebiliyorsanız tam parmağımın ucunda. Orası Sidi Fredj. Buraya gelen turistlerin kesinlikle uğradığı mekanlardan biri. Ee, burası bin beş yüz bin altı yüz metre yüksekliğinde, e, Tamesguida Dağları. Özellikle Fransa'ya karşı yapılan Kurtuluş Savaşı'nda halkın e, buralarda çokça saklandığı söylenir. E, buraya geldiğinizde muhakkak uğrayın.
Merhaba. Evet, güzel bir yemek yemeyi hak ettik. Bu restoran güzel ve tescillenmiş. Daha önce de birkaç kere geldim. Evet, masamıza oturduk. Aslında terası da var ama burası kötü bir masa. Ona rağmen manzarası böyle. Evet, menümüz geldi. Fontaine d'Eau Restoran, bir balık restoranı ve menüsünü sizinle paylaşıyorum. Burası biraz pahalı bir restoran. Ve balıklar, balıklarda fiyat yok. İçecekler. Evet, burrata istedik. Salata olarak yanında kıtır ekmek, sos mos ıvır zıvır bir şeyler geldi. İlk intiba gayet güzel. Bu arada tadı güzel. Pesto sosu da var. Türkiye'de bunu gastro restoranda yemiştim, Fişekhane'de. Onlar pancar falan da koyuyorlar. Biraz daha süslüyorlar ve zengin bir tabak yapıyorlar. Bugüne kadar yediklerimin en iyisi oydu zaten gastrodaki ama bu da bayağı güzel, tercih edebilirsiniz. Evet, böceklerimiz geldi. Karides. Bu da bir balık, bilmiyorum. Hiç aram yok. Bu benim tavukla birlikte geldi. Ben çok balıkçı değilim. İşte ekmek ıvır zıvır.
İşte böcekleri yiyorlar arkadaşlar. Bunları çok seviyorlar. Yani benim arkadaşlarım da çok seviyor Türkiye'de. Ben bir türlü yiyemedim. Ha, iğrenç. <laughs> Evet, burası da terasının manzarası. Bayağı dört katlı büyük bir mekan. Manzarası inanılmaz güzel. Bizim cephe o tarafa bakıyordu ama burada şey tarafı da var. Bu tarafta da yani böyle Ege, Akdeniz vari evler var. Dediğim gibi fiyat biraz yüksek, biraz değil bayağı yüksek. <laughs> Ee, ama güzel bir öğle veya akşam yemeği yenebilir burada. Evet, hesap geldi. Salata bin sekiz yüz elli, işte tavuk bin sekiz yüz elli, yemekler, su, iki kahve, tatlı, e, fondü, çikolata, e, bir sürahi limonata, mojito, e, karides, ıvır zıvır falan filan derken gayet gayet yani üç kişilik bir yemek aslında on iki bin dokuz yüz yetmiş dinar. İşte burası da peynirler, meyveler. Tabii. Burası ıvır zıvır yerleri. Izgaralar burada yapılıyor ama akşam biraz geç oldu. Burada istakozlar. Yani burası aslında balıkçı. Çok da güzel bir mekan. Bir tane bin dokuz yüz kırk iki model F J kırk Land Cruiser. Fontaine d'Or. Fransızca telaffuzum berbat, özür dilerim. Girişi böyle. Çok güzel bir yer, muhakkak gelin. İşte burası otoparkı. Burada her yer deniz manzaralı. Başkente bir saat mesafede. Çok güzel bir yer. Genelde sıra oluyor burada. Özellikle hafta sonuna denk gelirseniz kesinlikle sıra olur. Ama eşinizle, kız arkadaşınızla veya ailenizle güzel, lezzetli, kaliteli bir mekanda yemek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Benim de üçüncü gelişim buraya. Öyle aklımıza estikçe geliyoruz. Her yerden su fışkırıyor. Aman Allah.
Burası UNESCO Dünya Mirası Mirasları listesinde olan bir yer. Evet, bu yapının içinin eee, bir çizimi var. Bu da yapının iç eee, şeması. Burası giriş. Yani şuradaki kapı olduğunu düşünüyorum. Şu arası kapı. Ve etrafından dolanarak ana mezara giriyorsunuz. Burası Cezayir'in Tipasa şehrinde bulunuyor. iki bin yıldan çok daha eski bir anıt. Adı Kraliçe Mezarı. Kral ikinci. Juba ve eşi Kleopatra Selene için yapıldığı söyleniyor. Evet, Mısır e, kraliçesi olan Kleopatra'nın kızı. Yani bu herkesin e, bildiği, hepimizin bildiği e, Kleopatra'nın kızı. E, kırk metre yüksekliğinde ve şu sütunlardan, yani çevresindeki sütunlardan altmış tane var. E, buradaki ismi tamamen bir yanlış anlaşılmadan geliyor. Biraz daha geniş açıdan alacağım. Bu arada tam gün batımına denk geldiğimiz için aslında biraz çekim tekniklerini biliyor olsam mükemmel bir saat. Ee, buraya bu arada içerideki kralın berberi olduğu da düşünülüyor. Ayrıca buraya buranın halkı ee, Romalı kadının mezarı ismini vermiş. Yok artık. Şuna baksana nereye çıkmış. Allah'ım, ruh hastası bunlar ya. <laughs> Romalı kadının mezarı adını vermiş. Ama Fransızlar bunu yanlış anlayıp Hristiyan kadının e, mezarı olarak çevirmişler. Ve Avrupa'da öyle tanıtmışlar. Ama aslında e, orijinal adı Romalı kadının mezarı. E, ve gerçekten Kral ikinci. Juba ve e, Kleopatra Selene'nin, Selen diye okunuyor galiba, için yapıldığı düşünülüyor. Burada bizimle ilgili olan kısmı e, hepimizin bildiği Kleopatra'nın kızının olması. İkinci kısmıysa burası çok gizemli bir yapı. Çünkü mimari şeklinden, e, içerideki anlaşılamayan e, mimari motiflerden ve neden olduğu anlaşılamayan bazı şeylerden ötürü aslında çok gizemli bir yapı ve UNESCO tarafından korunuyor. Ve bu yapı biraz yüksek bir alanda bulunduğu için direkt olarak denize bakıyor. Çok mükemmel bir manzarası var. İşte burada gün batımını da görebiliyorsunuz. Aslında dünya tarihi için çok çok önemli bir yapı burası. Ee, Cezayir'de ne kadar kıymet görüyor çok bilemiyorum. Çok kıymet görüyor gibi de durmuyor ama Yine de gelip görmemiz lazım. Buraya da ikinci gelişim benim. Ee, aslında yoldan geçiyordum ama tam gün batımı vakti olduğu için oradaki ışık daha güzeldi, daha sarımsıydı. Yetişemedik. Şu yukarıdaki arkadaş da oradan biraz sonra düşecek ve buradaki e, merhumlar adına Kleopatra'nın yanına kendi adını yazdıracak. <laughs> Herkese selamlar. Aslında bunun kapanış videosu olması gerekiyordu. Ama direkt videoları çekmeye başladığım için bunu videonun başına koyacağım. Uzun zamandır yapmayı istediğim bir günlük eee, bir kaçış yapmak istiyordum Cezayir'den. Sessiz bir noktaya güzel bir gün geçirmek istiyordum. Eee, arkadaşlarımın önerisiyle bir nokta buldum. Dağ başında gayet güzel bir yer. Uzun zamandır da aslında buraya gelmeyi düşünüyordum. Ardından yine çok beğendiğim restoranda çok güzel bir yemek yedim. Restoranı izlemeni, izlemenizi muhakkak öneririm. Çok çok güzel. Ee, dağın olduğu nokta Atlas e, Sıra Dağları'nın bir bölümü. Ee, Blida şehrinin kıyısında. Ayrıca Medea şehrinin de kıyısında. Yani Blida, Medea ve Tipasa şehrinin e, tam ortasında kalıyor gittiğim yer. Şehirlerinin tam ortasında kalıyor gittiğim yer. Ee, baya baya güzel bir nokta. Tamamen yeşillikli. Umarım sizin de hoşunuza gider. Bir kaçış günümü sizinle bu şekilde paylaşmak istedim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Teşekkürler.